Türkiye'de ikinci el araç alım satımında fiyatları belirleyen temel 3 soru var. Değişeni veya boyası var mı? Hasar kaydı açıldı mı? Şayet bunlar varsa fiyat epey düşüyor. Bize ne yazık ki artık normal gelen bu durum Avrupa'da şaşkınlıkla karşılanıyor. Aksine boya olduysa ya da arabada bir parça değiştiyse fiyat artıyor. Peki neden? Yani neden Türkiye'de en ufak bir kazada boyada fiyatlar olumsuz etkileniyor? Arkadaşlarımız araştırdı.
Arabanızda çizik var. Boyatır mısınız?
Hayır, boyatmam.
Neden?
Değeri düşer çünkü.
İkinci el araba alacaklar için boya ve değişeni var mı sorusu aracın fiyatını belirliyor.
Yurt dışında boyalı olan araç daha değerli.
Araç değer kaybetti. İşte orijinalliği bozuldu. İşte fabrikadan çıktığı gibi değil artık. Ahmet Usta, Mehmet Usta bizim arabamızı ellemesin. Halbuki hiç alakası yok. Deformasyon olduysa bunu değişmek gayet mantıklı bir şey.
Türkiye'de boya ve parça değişimi aracın fiyatını düşürürken Avrupa'da tam tersi. Araç yenilendiği için fiyat yükseliyor.
Arabamın boyanması gerekiyor, boyatmıyorum. Kapısının değişmesi gerekiyor, değiştirmiyorum. Tavan hasarının onarılması gerekiyor, yaptırmıyorum. Çünkü neden? Bunları yaptırırsam aracımın değeri düşecek.
Orijinalliği bozuluyor diye söyleniyor ama araca takılan parça yine orijinal bir parça olmuş oluyor.
Kaportacıya götürdüm, yaptırdım.
Ama artık boyalı ve tamir görmüş oldu aracınız.
Evet, değer kaybına uğramış oldu. Ama biliyorsunuz bu şey Türkiye geneli için geçerli olan kural bu.
Yurt dışında nasıl?
Yurt dışında boyalı olan araç daha değerli. Araçça sahibi iyi bakmış oluyor.
Evin yıllarca boyası badanası. Hep aynı boyayla oturmuyorsunuz. Eskidiği zaman, bozulduğu zaman, çizildiği zaman boyatıyorsunuz. O zaman evimizi de boyatmayalım.
Ustalara göre bu durum piyasayı manipüle etmek isteyen bazı galericilerin bir oyunu.
Farkın en büyük sebebi şu, bizde değişen boya olduğu zaman fiyat kırılıyor ve alım satımlarda ciddi anlamda problemmiş gibi lanse ediliyor. Ama Avrupa'da araç yenilendiği için, fiyat arttığı için buna çok daha iyi gözle bakılıyor.
Türkiye'de algı operasyonu var. Araçların değerini aşağıya çekebilmek için. Aslında düşündüğünüz zaman şu 10 senelik kaput sıfırdan değiştiğinde aracınızın değeri artmalıdır.